Adım Tuğba. Eee, aslen Muşluyum. İstanbul Büyükşehir'de oturuyorum. Eee, Erzincan Üniversitesi Büro Yönetimi Yönetici Asistanlığı bölümünden mezunum. Eee, kurumsal bir market firmasında çalıştım. İş bulma sürecinde bayağı zorlandım. Eee, zorlanmamın sebebi de işverenin düşük maliyetli e, işçi arama çabaları e, veya işçilerin e, kendilerini büyük şehirde e, geçinme e, sıkıntısı yaşamaması, yaşamamaları için talep ettikleri ücret konusunda. Bu tür e, zor süreçlerle karşı karşıya gelebiliyoruz. E, diğer taraftan ise e, kendi e, istediğim bir işte çalışmak ve kendi işimi yapma konusuna gelince de e, herkes ister. Kim istemez ki böyle bir e, iş sahibi olmayı. Ama e, bunu da yapabilmek için gerçekten çok zor. E, sürekli enflasyon e, kelimesini çok duyuyoruz biz ve e, sıkça da karşılaştığımız bir e, durum. Ama maalesef ki bu etkiliyor. O yüzden e, bu tür şeylerden e, kaynaklı e, hiç kimse kendi istediği işini yapamıyor, kuramıyor da. E, evet, devlet destekli e, ba- çaplı bazı böyle yardım amaçlı desteklediği durumlar oluyor ama o da yetmiyor bir yerden. Çünkü onun da altyapısında e, kendi işini kurmaları için e, ekstra insanların kendi ne ait bir sermayelerinin olması gerekiyor. Maalesef ki e, kadın olunca bu da yok e, bizlerde. O yüzden e, kendi işimiz dışında e, hiç e, yapmayız dediğimiz işlerde çalışabiliyoruz, karşılaşabiliyoruz. Maalesef ki böyle zor süreçler oluyor. Biz de işte elimizden geldiğince kendi ayaklarımızın üzerinde durmaya çalışıyoruz. Bir yerlerden başlayıp çabalıyoruz. Süreç bu maalesef. Gelinen nokta da bu. Umarım ileride kendi işimizi sahibi olur ve kendi işimizde gerçekten isteyerek, severek yapar ve başkalarına da katkıda bulunduğu, bulundu da, bulunacağımızı da isteriz yani, bilmiyorum.